Dur dur, inecek inecek. Beyaz bir tane kaçak arkadaşlar. Nereye gitti?
Bu Mardinlerin de bu huyu kötü şimdi. Kuşları uçurmadık ya. Kaldırsak bir daha inmeyecek.
Bir tane beyaz.
Değil herhalde.
Üste mi indi?
He.
Bir tane kaçak geldi. Ahmet baktım koşarak geliyor üstüne doğru.
Aa bu.
Aha orada. Kaçağımız burada arkadaşlar. Ne o, kelebek mi ne o?
Kalkacak ya.
Yem. Yem göster yem. Evet arkadaşlar. Günün kaçağı geldi. Baskadaki kanat sesine bak ya. Sese tepki veriyor Ahmet. Gah gah gah. Küçük bir şey ama. Kelebek mi? Baska kırması mı? Karnı tok herhalde bunun. Hadi buraya kadar geldin, atla. Evet arkadaşlar, bakalım. Kalkacak gibi. Mardinlerin sesinden şey yaptı.
Pıt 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 pıt. <laughs>
Şaka maka.
Taklaları görüyor musun? Hiç sessiz. Komşuyu rahatsız etmez. Pıt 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 pıt.
Evet. Demin baska uçtu. Ben Mardin zannettim. Çat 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 yapıyor.
Şimdi diğeri gelsin onu gör. Çıt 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 çıt.
Yem atmış gibi yapsam yine yutar mı? <laughs> O iyice içeri girdi.
Yem attıkça kuşlar ön tarafa geliyordu. Bu geri geri gitmeye başladı.
Vallahi bu geri geri çekilir o. O kuşlar uçtuğu için mi acaba?
Olabilir.
Şeyi açtınız mı? Dönen kanadını?
Yok.
İyice alışsın. Döner mi sence o?
Bu renklerde uçurmaları lazım ya.
Ona da
Bazıları hiç uçurmuyor. Uçurmadıkça.
Ona da talip olan vardı ama. Sen yorumlara girip kuşlara talip olanlarla konuşsana. Satıştan sorumlu genel müdürümüz Ahmet Turan Tüntaş. Facebook'tan ona mesaj atabilirsiniz arkadaşlar.
Gio.
Evet.
<laughs>
Bundan sonra aha kalktı gidiyor. Kaçağımız kalktı arkadaşlar. Belliydi zaten namussuzun. Ben şöyle bir çökte kalayım. Kuşların arasına girdi. İnecek. Ben şöyle saklanayım.
Bu kuşlar inmez ki oğlum gitti.
Olsun. Beraber uçsunlar. Bir yere gitmesin de önemli değil. Ben şimdi karıştırdım da.
Ben sana ne dedim? Kuşları uçurmadık ya.
Paçasız.
Kuşlar uçarsa dedim inmez.
He. Neyse uçsunlar. Paçasız da. Paçasız olduğunu gördüm ama. Bakamıyorum ki. Kaçak hala bizim kuşların. Bu mu? Değil.
Gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Vallahi güneşe bakamıyorum.
Tamam mı?
Kaçak Şükrü'nün oraya gitmiş. Kümese indi kalktı diyor.
Ha.
Şimdi karşı çatısında.
Belki sana bir daha
Yer beğenmiyor. Kaçağa bak ya.
doğdu, korkuyor herhalde orada için şey yaptı.
Şu çatıda en sondaki beyaz. Kaçağa bak lan. İki kümesi birbirine düşürecek.
Sak. Sak. Abicim.
Şuradaki kuşa mı gösteriyor acaba? Orada bir şey var. Ha, buna da gösteriyor olabilir. Ne bu? Dolapçı galiba. Çakal buna kuş gösteriyor. Beyazı umursamadı o zaman o. Ben de o beyaza gösteriyor zannettim. Beyaz ne oldu acaba? Oradan da mı kalktı? Adam kaçak indirmiş. Kaçak mı? Giden kuşu mu bunun? 4-5 tane kuş kaçırmıştı. İlaç vermişti kuşlara. Kuşlar da kafayı sıyırmış veya kuşlar ayıkmış olabilir. Bu adama nasıl tahammül ettik bu zamana kadar diye. İlacın etkisiyle ayıkan kuşlar Şükrü'yü terk ederek fezaya doğru yolculuk yapmışlar. İşin özeti oldu da ben ona avutmak için dedim ya olur öyle şeyler falan filan ama işin gerçeği bu arkadaşlar. İlacı alan kuşlar uyandı. İşte bak bahsettiğim beyaz şurada şimdi.
Bu galiba benim bahsettiğim. Paçası yoksa o. Yok bu da Şükrü'nün kuşuymuş. Beyaz buraya gelmesin lan. Bunlar buraya iki kere indi kalktı, alışık. Şükrü biraz zor iner be sana o. Belli de olmaz ama. Kuş da kalkıp bir de bana gelmiyor mu? Hop kalktı. Helal olsun lan Şükrü. Ben zor iner dedim ya, kuş indi. Vay, gördünüz mü? Büyük lokma yiyeceksin. Büyük laf etmeyeceksin. Demiş atalarımız. Şükrü'nün şeritlerini çektik, iyi mi? Neyse. Şükrü önümü kapatıyorsun ya. Ayıp ya. Kaçaksa helal olsun. Vallahi yakaladı. Kaçak mıydı o? Kaçak mı? Helal olsun. Beyaz ne oldu? <laughs> Ya o biz de buraya indi yakalayan, ben zannettim ilk başta onunla uğraşıyorsun zannettim. Sonra fark ettim o kuşu. Neyse, hayırlı olsun. Evet, videonun açılışını yalvar yakar kardeşler, fakirlerin kaçak yakalamasına tanıklık etmiş olduk. Ben o beyazı yakalamaya çalışıyor zannettim ama sonradan adamın kısmetinde daha güzel bir kuş gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım biz de kısmetimizi bekleyeceğiz. Az önce zaten yakaladık bir tane biz de. Şu an durum 1-1 ama Şükrü bir de eksi 4'te o kaçan kuşları için. Hatta kaçan değil, kendini kurtaran kuşları sebebiyle. Evet. Bakalım arkadaşlar, gün bize neler getirecek hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar Şükrü'nün bizden tırtıkladığı efsane kuş geri gelmiş. Kümesi temizleyeceğim ayağına. En güzel dolapçımızı almıştı. Şimdi bana atıyor, hava atıyor. Şöyle dönüyor, böyle dönüyor.
En azından uçar kuş orada. Hadi git. Dön de görelim hadi. Şaka bir yana arkadaşlar. Kuş güzel dönüyordu da. Biz burada kapalı tuttuğumuz için kuş körermiş de Şükrü uçurmaya başladı. Buradan en azından bir izler zevk alırız. Bu arada bahsi geçen videonun başındaki beyaz kuş demin şu büyük çatıya attı. Oradan kalktı. Az önce şurada aslan arkadaşımızın çatısına attı. Oradan da kalkmış. Ve Şükrü ile az önce konuştuk. O kuşu Şükrü bizden sonra yakalamış. Ne kumrusu dedi ya? Van kumrusu mu dedi? Bir şey kumrusu dedi o kuşa. Dedi ben yakaladım dedi. Tekrar saldım sizin oraya geldi. Yani Şükrü tekrar kaçırmış elinden anlaşılan. Cin gibi kuş. Sağda solda geziyor kafasına göre. Neyse gelirse yakalarız. Gelmese de yapacak bir şey yok. Canımız canınız sağ olsun.